Bugün Eskişehir iline kırk üç kilometre uzaklıkta bulunan ünlü Türk İslam kumandanı Seyit Battal Gazi'nin şehit olduğu Seyitgazi ilçesine doğru bir yolculuk yapacağız. Bir yandan geçmişin izlerini araştırırken, diğer yandan da günümüze dair öykülerle bu ilçemizi tanıtmaya çalışacağız. İlçede ilk yerleşimler Hititlere ve Friglere uzanmaktadır. Milattan önce üç bin beş yüzde Yazılıkaya Vadisi'nde bulunan kayalara işlenmiş rölyef ve kabartmalar bunun bir kanıtıdır. Milattan sonra üç yüz doksan beşte Bizans etkileri görülmeye başlar. Milattan sonra yedi yüz on sekiz ile yedi yüz kırk yıllar arasında bugünkü Mesih Kalesi'nin olduğu yer Bizanslarla Arap ordular arasında Akranion yani bugünkü adıyla Afyonkarahisar Savaşı'na sahne olur. İlçe bin yetmiş dokuz yılında Anadolu Selçuklu Devleti'nin yönetimine geçer. Milattan sonra bin üç yüz doksan altı yılına gelindiğinde ise bu topraklar Osmanlı Devleti'nin yönetimine girer. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Seyitgazi ilçe statüsüne kavuşur. İlçenin ekonomisi özellikle tarım ve hayvancılığa bağlıdır. Tahıl üretiminin yaygın olduğu ilçede küçükbaş hayvancılıkta halkın önemli geçim kaynakları arasında yer almaktadır. Seyitgazi ilçesi merkezindeyiz. Günlük hayatın gereklerini yerine getirmeye çalışan insanlar, komşuluk ilişkileri ve çocuklar gözümüze takılanlar arasında.
Seyitgazi ilçesinin en önemli tarihi eseri halk arasında Battal Gazi Türbesi olarak da bilinen Seyit Battal Gazi Külliyesi'dir. bin iki yüz sekiz yılında Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın annesi Ümmühan Hatun'un rüyasında Seyit Battal Gazi'nin gömülü olduğu yeri görmesiyle mezar keşfedilir. Mezar üzerine bir türbe, yanına da bir cami yaptırılır. İkinci Bayezid zamanında ise külliyeye yeni yapılar eklenir. Adı dilden dile, ünü kuşaktan kuşağa yayılan Seyit Battal Gazi, altı yüz yetmiş dört ile yedi yüz kırk yıllar arasında yaşamıştır. Asıl adının Abdullah ya da Ebu Hüseyin olduğu ileri sürülmektedir. Seyidilik ünvanını soyundan, Battal adını ise cesur ve yiğit oluşundan, gazilik şanını da gazalarda gösterdiği kahramanlıktan dolayı aldığı belirtiliyor. Battal Gazi'nin türbesine ve camiye mermer kemerli, çift kanatlı tarihi bir kapıdan giriyoruz. Önce Seyit Battal Gazi ve Kral Kızı unvanı verilen Eleonora'nın mezarlarının bulunduğu bölüme geçiyoruz. Sekizgen planlı türbede hiçbir süsleme ögesi bulunmuyor. Aynı zamanda külliyedeki ilk Osmanlı yapısı olmasıyla ünlü. Türbe ve cami arasında kalan bölümde kesik başlar hücresi, çilehane, semahane odası bulunuyor. Külliyedeki camiyi yaptıran Mihaloğlu Ahmet ve Mehmet Beylerin türbeleri de burada yer alıyor.
Külliye içerisindeki cami, Selçuklu ve Osmanlı mimarisinin özelliklerini yansıtıyor. Caminin kapısı yüzyıllar önce geyik derisiyle kaplanmış. Bugün bu kapı tıpkı ilk günkü gibi işlevini yerine getirmeye devam ediyor. Rehberimizin anlattığına göre her dilden, her dinden insan buraya dua etmeye geliyormuş. Ancak çekimlerimiz sırasında külliyenin bakım onarım ve restorasyonu sürdüğünden ziyaretçisinin olmadığını görüyoruz. Asıl işlevine Osmanlılar döneminde kavuşan külliye, geniş bir avlu etrafında farklı zamanlarda yapılmış, birbirine ekli yapılar topluluğundan oluşuyor. Roma kalıntıları ve Bizans Kilisesi yıkıntılarının üzerine kurulan külliyede ayakta kalan binaların çoğunluğu Osmanlı eseri. Şimdi külliyenin gerçek kurucusu sayılan Ümmühan Hatun'un türbesindeyiz. Oldukça geniş olan bu kısımda farklı işlevleri olan değişik bölümler bulunuyor. Ümmühan Hatun'un türbesine yedi basamaklı merdivenle iniliyor. Külliyeyle özdeşleşmiş isimlerden olan ve Kadıncık adıyla bilinen küçük türbedeyiz. Valide Sultan'ın nedimesi olan Ayni Ana, sonsuz uykusunun sessizliği içinde ziyaretçilerini bekliyor. Külliyenin en işlevsel ve bir o kadar da yıpranmış bir bölümü olan aşevindeyiz. Duvara oyulmuş sıra sıra ocaklar, yüzyılların yağlı ve isli izlerini hala taşıyor. Aşevinin günümüzde de özellikle haftanın üç günü ve bazı özel günlerde yine dolup taştığını öğreniyoruz. Burası da külliyenin en ilginç yerlerinden ve işlevselliğini günümüzde de koruyan soğuk hava deposu ve kiler. Avlu içerisinde Nakolea'dan Seyit Gazi'ye uzanan tarihsel gelişim çizgisinde uygarlıkların kalıntılarına yer verilmiş. Önce Roma, daha sonra Bizans dönemine ait bir mezar mabedi dikkatimizi çekiyor. Bugün bu mezar mabet, külliyenin su ihtiyacını karşılayan su deposu görevini görüyor. Külliyenin ince bacaları ve kuleleri göğe yükselirken, güneşin ışığı küçüklü büyüklü kubbelerle oynaşıyor ve külliyenin aşağı yukarı penceresiz duvarları gizemli bir duruşla doğaya direnir gibi görünüyor.
Seyitgazi ilçesiyle özdeşleşen Battal Gazi Külliyesi'nden ayrılıyor, ilçe merkezinde soluklanıyoruz. Parkta oynayan çocuklar dikkatimizi çekiyor ve onların oyunlarına yöneltiyoruz kameralarımızı. Parktan ayrılıyor, kaymakamlık binasının bahçesine geçiyoruz. Bizans çağına ait eserler kaymakamlığa ait bu bahçede sergileniyor. Şimdiki durağımız Arslanbeyli köyünde bulunan Şeyh Sücaattin Veli Külliyesi. Külliyeyi Yavuz Sultan Selim döneminde Bali Beyoğlu Kasım Bey yaptırır. Külliye, Anadolu Alevi Bektaşi geleneği içerisinde önemli bir yere sahiptir. Şeyh Sücaattin Veli Türbesi'nin giriş bölümü kesme taştan yapılmış. Kubbesi ise kurşunla kaplanmış. Sandukanın çevresindeki duvarlar yakın dönemde Kütahya çinileriyle süslenmiş. Kemerlerin altında kalan yüzeylerse sarı, açık ve koyu mavi renklerin kullanıldığı kalem işi bitki motifleriyle bezenmiştir.
Şeyh Sücaattin Türbesi'nin yanında halk arasında Demirtaş olarak bilinen türbedeyiz. Sekizgen planlı türbenin içi kalem işi yaprak ve çiçek motifleriyle süslenmiş. Motiflerde özellikle sarı ve koyu yeşil renklerin hakim olduğu görülüyor. Şimdi tamamen boş olan bu mekanlar her yıl Hıdrellez'de insanlarla dolup taşıyor ve bir şenlik havasına bürünüyor. Programımızı Sücaattin Veli'deki bu şenliği konu alan bir belgesel filmden aldığımız görüntülerle bitiriyoruz. Farklı ilçelerde farklı mekanlar, farklı yüzler, farklı renkler görmek için tekrar yola koyuluyoruz.